Canlılarda görülen üreme şekilleri ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Çok hücreli canlılarda eşeysiz üreme, tek hücreli canlılarda eşeyli üreme görülmez demiş. Evet, bu yanlış. Çok hücreli canlılarda eşeysiz, tek hücrelilerde de eşeyli görülebilir. Birin olduğu seçenekleri atarız. Eşeyli üreyen tüm canlılarda gamet oluşumu mayoz bölünme ile sağlanır demiş. Hayır, mitoz bölünme ile de sağlananlar vardır. Evet, 2'nin olduğu seçeneği de attığımız zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği kalır. Bazı canlıların yaşam döngülerinde eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip eder. Yani metagenez dediğimiz olay. Cevap B seçeneği olur. Çeşitli canlılarda gerçekleşen 1-2-3 üreme olayları sonucunda ortaya çıkan kalıtsal çeşitliliğin çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, şimdi çiçekli bitkilerde yabancı tozlaşma bunda en fazla bunda görülür. Evet. Amipin bölünerek üremesi tamamen birbirinin aynısı olan bireyler meydana gelir. Evet, 2 ile başlayacak, 3 ile bitecek. Yani ne kaldı geriye? 1 kaldı. Planaryada da mayoz bölünmeyle tamam gamet oluşturacak, kendi kendini dölleyecek. Burada da çeşitlilik olur ama çok fazla olmaz. Cevap 2, 1, 3 şeklinde olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z hücre bölünmeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Sentromer parçalanması X'te yok, Y'de var, Z'de var. Tetrat oluşumu, evet tetrat oluşumu X'te var, Y'de yok, Z'de yok. İğ ipliklerinin oluşumu X'te var. Sentrozom eşlemesi X'te var. Şimdi burada sentromer parçalaması yok ise X için şunu diyebiliriz. Mayoz 1 diyebiliriz. Y'ye bakıyoruz. Sentromer parçalaması var. Tetrat oluşumu yok. İğ iplikleri oluşuyor. Sentrozom eşlemesi oluşuyor. Yani bu mayoz 1 de olabilir. Mayoz 2 de olabilir.
Ama tetrat oluşumu da yok. Evet. Şöyle bir bakalım bunda. Z'de ne çıkacak? Sentromer parçalaması var. Tetrat oluşması yok. Evet, tetrat oluşması yok. İğ ipliklerinin oluşumu var. Sentrozom eşlemesi var. Mayoz 2 olamaz. Mayoz 1 olabilir. Ancak mitoz olabilir. Evet, cevap buna göre baktığımız zaman A seçeneğinin sorumuzun doğru cevabı olduğu ortaya çıkmaktadır. Bitkinin yan dallarından birinin ana bitkiden ayrılmadan toprakla örtülerek gelişip yeni bitki oluşturulmasına daldırma yöntemi denir. Buna göre daldırma yöntemiyle tohumlu bir bitkinin üremesi ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Üreme sonucu oluşan bireyler değişen çevre koşullarında türün devamlılığını kesinlikle sağlar demiş. Yani böyle bir garanti yok çünkü burada eşeysiz üreme gerçekleşiyor. Birin olduğu seçenekleri atarız. Üreme sonucu oluşan bitkinin tohumları eşeyli üremeyi sağlar demiş. Tohumlar eşeyli üremeyi sağlar, doğru. Genetik rekombinasyon olmaksızın tek bir ebeveynden yeni bireylerin oluşumunu sağlar demiş. Evet, bu şekildeki daldırma ile bu sağlanır. Doğru. Yani eşeysiz üremenin tanımını yapıyor bir nevi. Cevap 2 ve 3 olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıda eşeyli üreme mekanizması şematize edilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Zigot, yumurta ve sperm çekirdeklerinin sahip olduğu genleri taşır, doğru. Diploid organizmanın yumurta hücresini oluşturması mayoz bölünme ile sağlanır. Doğru. Yumurta ve sperm hücrelerin organel çeşitleri kesinlikle aynıdır demiş. Bir kere kesinlikle ifadesi adamı irrite eder. Yani bu sıkıntı verir. Kesinlikle aynıdır diyemiyoruz. Yani bundan dolayı ne diyoruz? 3'ü atarız. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki şekilde bal arılarının eşeyli üremesi gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Bal arılarında gamet oluşumu daima mayoz bölünme ile sağlanır demiş. Erkek arılarda mitoz bölünme ile sağlanır. Birin olduğu seçenekleri atarız.
Eşeyli üreme sonucunda erkek arı oluşamaz demiş. Eşeyli üreme sonucunda yani partenogenezde erkek arı oluşacak. O da eşeysiz üremenin bir çeşididir. Evet, doğrudur diyoruz. Eşeyli üreme sonucu oluşan tüm bireyler üremeye katılabilir. İşçi arı katılabilir mi? Hayır. Katılamaz. Eşeyli üreme ile mi oluşmuş? Evet. O zaman 3'ün olduğu seçenekleri atarsak sorumuzun cevabı A seçeneği. Aşağıdaki grafik bir hücre bölünmesinde DNA miktarının değişimini göstermektedir. Grafikteki değişime neden olan hücre bölünmesi 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinde gerçekleşir? Bir insanda yumurta oluşumu demiş. Yumurta, yani burada en son yarıya indiği için burada bir mayoz var. İnsanda yumurta oluşumu esnasında gerçekleşir. Erkek arıda sperm oluşumu mitozla gerçekleşeceği için bunda görülmez. 2'nin olduğu seçenekleri atarız. Deniz yıldızının rejenerasyon ile üremesi bu da mitozla gerçekleşir. Bunda da görülmez. Menekşe'de polen oluşumu demiş. Burada da mayoz bölünme gerçekleşeceği için şöyle bir soru işareti bırakalım. Evet, şimdi 1 mi 1,4 mi? Menekşe'de polen oluşumu. Menekşe 2N mi? Evet. O zaman yarıya ineceği için burada da mayoz bölünme gerçekleşecek. Cevap 1 ve 4 olacak. Yani B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Deri epitel hücresinde 44 kromozom bulunduran dişi bir memeli birey için 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Şimdi deri epitel hücresinde 44 otozom varsa demek ki 44 artı 2, 2 de gonozom vardır. Yumurta ana hücresinde tek çeşit gonozom bulunur demiş. Dişi birey olduğu için XX, yani evet gonozom tek çeşittir. Yumurta hücresinde kromozom sayısı n eşittir 23'tür. Yani 44 artı 2 46 yarıya indiği zaman 23 eder. Gamet hücresinin kromozom sayısı ile profaz 1'de oluşan tetrat sayısı birbirine eşittir. Çünkü tetrat sayısı n kadardır. Gametlerde de n kadar kromozom bulunur. Anafaz evresinde 46 kromozom bulunur. Anafaz evresinde 46 kromozom eşlenmiş olarak bulunur demiş. Ama ayrılacağı için burada iki katına çıkmış olacak. Evet, o zaman sorumuzda 4 olmayacak. 1, 2, 3 olacak. Cevap E seçeneği olur.
Mitoz bölünme sonucu kalıtsal çeşitliliğin olmaması 1, 2, 3, 4 durumlarından hangileriyle açıklanabilir? DNA replikasyonun hatasız gerçekleşmesiyle açıklanabilir. Sitoplazmanın eşit olarak bölünmesiyle açıklanamaz. Bunun alakası yoktur. Anafazda kardeş kromatit ayrılması, evet bu da hatasız olması ya da tıpatıp aynı olmasıyla alakası var. Kromozomların kinetokor bölgelerine iğ ipliklerinin bağlanamamasının bununla hiçbir alakası yoktur. 4'ün olduğu seçeneği de atarız. 1'in olmadığı seçeneği de atarız. Sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Aşağıdaki şemada mayoz bölünme şematize edilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Mayoz 1'de crossing over olayı gerçekleşmiştir. Yani şimdi mayoz 1'de crossing over olayı gerçekleşmiştir. Yani olabilir. Ama şekile baktığımız zaman olduğunu görmekteyiz. Evet şu bölgede, evet şu bölgede, evet kesinlikle gerçekleşmiştir. Birin olmadığı seçenekleri ne yaparız? Atarız. 2. Mayoz sonucu kalıtsal özellikleri birbirinden farklı 4 hücre oluşmuştur. Evet bu da doğru. Mayoz 1'de homolog kromozomlar, mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılmıştır. Kesinlikle bu da doğru. Cevap 1, 2, 3. Yani E seçeneği olacak.